Nasıl zengin oldun böyle? Nereden aldın bu parayı? Söyle söyle, nereden aldın bu parayı? Eski çamur çizmesiydin, her gelenin süzmesiydin. Bir davulcu bozmasıydın, nereden aldın bu parayı? Aşiretten, obadan mı? Anadan mı, babadan mı? Avantadan, cabadan mı? Nereden aldın bu parayı? Yalan deme kapın cıplak, anan baban topun cıplak, soyun cıplak, sopun cıplak, nereden aldın bu parayı? Çalışarak deme sus, sus. Kus damat kus, gerçeği kus. Hazine mi buldun deyyus? Nereden aldın bu parayı? Zapt eyledin her bir yeri. Zengin, zengin kömür madenleri. Nereden aldın bu parayı? Bir yırtılmış davul buldun, bulur bulmaz zengin oldun. Bu davulu, bu davulu nasıl çaldın? Nereden aldın bu parayı? Tek davula vura vura kazanılmaz bunca para. Nasıl geçtin? Nasıl geçtin böyle kara? Nereden aldın bu parayı? Çubuğunun ucuyla mı, tokmağının gücüyle mi? Nereden aldın bu parayı? Villa, köşk, möşk, jaguar, yat, görülmemiş bir saltanat. Öğrenelim şunu anlat. Nereden aldın bu parayı? Davul çalmak bir işten mi? Herkes çalar bu işten mi? Senin tokmak gümüşten mi? Nereden aldın bu parayı? Malla mülke battın artık, sen yükünü tuttun artık, davulu da attın artık, nereden aldın bu parayı?